Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman, Umayça'nın sunduğu Şaman Selenge'nin kehanetleri başlıyor.
Kanalımızın kodlama sistemiyle S kırk ile numaralandırdığımız bu dizeler, on iki Eylül iki bin yirmi beş günü bize ulaşmıştı. İlk olarak otuz bir Ekim iki bin yirmi beş günü YouTube katıl özelliğini kullanan üyelerimize açık olacak biçimde yayınlanan Şaman Selenge dizeleri, aynı zamanda sevilen kahinin iki bin yirmi altı yılı için yaptığı kırk kehanetten on yedincisi olma özelliğini taşıyor. Bu dizelerin odağında Büyük Sivri Ada metaforuyla anlatılan bir yer bulunuyor. Adanın özellikleri ve bu adayla ilgilenen uluslararası güçleri tarif eden dizelerin ardından kapalı kapıların ardından yürütülecek pazarlıktan söz ediliyor. Pazarlığın öteki ucunun Suriye ve Mezopotamya olduğu metinden ortaya çıkıyor. Bütün bunlara bakılarak bahsedilen adanın Kıbrıs olabileceği yorumu yapılabilir. dokuz dizeden meydana gelen kehanet dizelerinden bizim çıkarttığımız sonuç, Türkiye'den Suriye ve Irak'ta tavizler isteneceği ve buna karşılık Kıbrıs'ta bir kazanım önerileceğidir. Bunun gizli tutulacak bir öneri olmasına bakılarak, neticede bir anlaşma yapılıp yapılmayacağını dizelerden çıkartamıyoruz. Belki de olayların akışı böyle seyrederken, bu gizli pazarlık hiçbir zaman açığa kavuşmayacak olabilir. İlgilenenler için kehanetin özgün haline izlemekte olduğunuz videonun açıklamalar bölümünde yer alan YouTube katıl linkini takip ederek ulaşılabileceğini hatırlatalım. Bu linkte yer alan Şaman Selenge'nin Son Kehaneti sekmesi üzerinden dizelerin özgün halini izleyebilirsiniz. Şaman Selenge'nin kehanetlerinin özgün hallerini korumak ve bir takım yasal sebeplerden dolayı YouTube katıl özelliğini kullandığımız için anlayışınıza sığınıyor. Bizi izleyenler herkese saygılar sunuyoruz.